Hey. Arkadaşlar, o oraya girmez. O kemik o deliğe girmez. Hanginizden çıktı bu fikir bilmiyorum ki. Ver kırayım ver. Ver kırayım vereyim. Hey, beni ısırma sakın. Korkarım ha. Ver kırayım. Kırayım vereyim. Ver kırayım ver ver. Ver. Hey. Bırak. Bırak kırayım atayım oraya. Ver. Bırak şunu. Isırırsınız mısırırsınız. İyilik yaparken kötülük bulmayalım değil mi? Ben size iyilik yapmaya çalışıyorum şu an. Heh. Ben şimdi hepsini yuvanızın oraya koyacağım. Taşıyın siz. Daha kırar kırmaz taşımaya çalışıyorsun. Gel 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 götüreyim gel. Heh, al hafife al bari. Heh. Ya bu da iri olmuş. Ver onu. İri olmuş. Ana götürdü vallahi yuvaya. <laughs> Şunu biraz daha kırayım mı? Küçük o kırılmıyor. Heh. Heh. Dut da mı koydunuz içeri? Taşı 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 taşı. Teşekkür ederim ısırmadığınız için.